Son günlerde akaryakıt fiyatlarına yapılan zamlar vatandaşı çileden çıkardı. Özellikle otobüs şoförleri, kamyon şoförleri, taksi şoförleri, müşteri taşıyan araç sahipleri son derece şikayetçi. Örneğin 100 liraya, 200 liraya doldurduğumuz depoyu 400-500 liraya dolduruyoruz, 1000 liraya dolduruyoruz diyorlar. Bu konuda vatandaşlarla röportaj yaptım, şoför kardeşlerimizi dinledik. Ayrıca dediğim gibi petrol fiyatlarının, akaryakıt fiyatlarının yüksek oluşu alınan çeşitli ürünlere de yansıyor. Yağ, tuz, şeker, kuru bakliyat gibi ürünlere de yansıyor. Tabii bu vatandaşı da zor durumda bırakıyor. Gelin isterseniz vatandaşlarımız, özellikle şoför kardeşlerimiz bu konuda neler demişler hep beraber dinleyelim.
İyi akşamlar. Ben Dikili taksi işletmeciliği Süleyman Elmas. 48 yıldır bu mesleği yapıyorum Dikili'de. Severek yapıyorum, candan yapıyorum ama bu akaryakıt fiyatları bizim sevgimizi yok etti. Biz artık dayanamıyoruz. Her şeye zam. Lastiğe zam, akaryakıta zam, lastik patlamasına zam, lastik sökmesine zam, tamirciye gidiyor zam, her yere zam, zam, zam. Ben arabayı satmaya karar verdim. Dayanamıyorum artık. Gücüm yetmiyor. 3 ay evvel arabanın deposu 230 liraya doluyordu. Şimdi 1230 liraya doluyor. Kazanç aynı. Değişen bir şey yok. Bu şekilde grev de yapamıyoruz. Kontak da kapatamıyoruz. Müşterilerin dileğini yerine getiriyoruz. Şimdi geliyor vatandaş.
Federasyon hikaye, federasyon hikaye.
Federasyon hikaye. Kimse bize sahip çıkmıyor. Kasapta et 150 lira, aynı gün anında fiyat tarifesi yapıyor. Biz fiyat tarifesini alacağız. Ankara'ya gidecek, Ankara'dan gelecek buraya, İzmir'e, İzmir onaylayacak. Gönülleri olursa gelecekler, yapacaklar, takacaklar. Biz de alacağız parayı. Geliyorlar, ayar parası 650 lira bizden ücret alıyorlar. Biz bu 650'yi çıkarmak için uğraşıyoruz. Nerede çare bulacağız? Bize bir çare bulunsun. ÖTV'yi mi kaldıracak devlet? KDV'yi mi kaldıracak? Ne yapacaksa yapsın. Biz şoför esnafı zor durumdayız.
En düşük aldığı işsizlik maaşı 800 lira. Bizim birim olarak. Onlar da 800 euro, bizde 800 TL. Şimdi bu adam 800 euro maaş alıyor. Motorun litresini 2 liradan alıyor diyelim. 2 eurodan. Sen 4250 lira maaş alıyorsun. Motorun litresini 20, bugün 20 lira herhalde. 20 liradan alıyorsun. Orada şu an mazot 2 euro.
Nerede?
Yunanistan'da.
Tamam. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bu petrol fiyatları konusunda?
Vallahi bu konuda ne düşünüyoruz hocam? Ben Yunanistan'a kendi arabamla çalışıyorum. Tır şoförüyüm. Hani bugün kapılarda da yüksek fiyatlar. Bugün Çeşme'de vergisiz mazot 17 küsür lira.
Evet.
Orada 2 euro. 2 euroyu TL'ye çevirdiğin zaman 32 TL para yapar. Buradan alıyoruz mecbur 17 liralık. Gidiyoruz orada işimizi görüyoruz, çıkıyoruz geri. Ben daha şu an daha yeni yoldan geldim.
Yunanistan'dan geldiniz.
Yunanistan'dan geldim.
Peki ne düşün? Türkiye'deki fiyatlar sizce nasıl, iyi mi?
Şimdi hocam Türkiye'deki fiyatlar bana göre yüksek. Niye yüksek? Birime vurduğun zaman orada adam 2 liradan alıyor. Biz 20 liradan alıyoruz. Ha diyorlar ki orada daha pahalı. Mantıken o da doğru. Şimdi Osmanlı'ya çevirdin mi euroyu orada 32 TL. Burada 20 TL.
Evet.
İnsanların çeviremediği nokta o. Birim en ucuz işsizlik maaşı orada 800 euro. Litresi 2 euro. Akaryakıtın. Burada 4250 lira asgari ücret. 1 litre motorin 20 TL.
20 TL doğru.
20 TL. Yani diyeceğim bu. Dünyanın her yerinde pahalı şu an mazot. Hani petrol ben internetten takip ediyorum. En son 89 dolara düşmüştü varil fiyatı. Fiyatlar yine aynı. 1.40 mı? 1.70 mi bir indirim yaptılar. O kadar yani.
Peki teşekkür ediyorum.
Bir şey değil hocam.
Petrol fiyatları aldı başını gidiyor. Arabaları kapatacağız. Bu artık halka zulümden başka bir şey değildir. Yeter, yeter, yeter.
Abi zamlarla yatıyoruz, zamlarla kalkıyoruz. Bu nedir Allah aşkına ya? Şurada bir sene önce 70 liraya gittiğim yolu şimdi 350 lirayla gidip gelebiliyorum ya. Nedir bu Allah aşkına? Yeter ya. Bırakın bu milletin, çekin şu ellerinizi bu milletin yakasından, cebinden Allah aşkına ya. Bir de yani imanlı olacak diye konuşuyorlar bunlar.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Bu petrol fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin görüşünüz nedir yani? İnsanların çoğu isyan ediyorlar bu konuda. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla petrol fiyatları bana göre ucuz.
Neden ucuz? Ben toplu alıyorum. Bir tanker mal alıyorum. Bir yıl boyunca kullanıyorum. Herkes böyle yapsın yani. Bir tanker mal alsın. Petrol fiyatları ucuz yani.
Evet. Evet.
Aslında 50 lira falan olması lazım.
50 lira olması lazım.
Tabii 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 tabii. 50 lira olması lazım. Ondan sonra bir de şunu söyleyeyim size. Ayçiçek yağ kuyruğuna giriyorlar. Hiç gerek yok. Herkes 20'şer dönüm tarla kapatsa yağını da çıkarır, hayvanlarına ilgisini de çıkarır, her şeyini çıkarır, her şey muntazam olur yani. Ben öyle yapıyorum. 20 dönüm ayçiçek tarlası kapatıyorum, yağımı da alıyorum. Bedavaya geliyor neredeyse yani. Ondan sonra bir de diyorlar hayat pahalı falan. Ne hayat pahalısı ya? 2 yılda bir ben bir tane ev alıyorum. Her yaz Bodrum'a, Antalya'ya tatile gidiyorum. Kışın Kaymağa gidiyorum. Uludağ olsun, Erzurum olsun. Güzel yani, hayat çok güzel. Bu kadar. Başka son.
Şikayetimiz yok yani.
Yok canım, uçuyoruz. Bak şuna inanın. 2 seneye kalmaz Mars'a da 4 şeritli yol yapacağız. Buna inanın.
Peki, teşekkür ediyorum. Efendim merhabalar.
Rica ederim.
Merhabalar.
Bu petrol fiyatlarının çok yüksek olması nedeniyle vatandaşlarımız şu anda zor durumda. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Petrol fiyatları, akaryakıt fiyatları konusunda sizin görüşünüz nedir?
Valla bak benim 96 SLX bir Kartal'ım var. Benim Kartal'ım LPG'li olduğu halde ben şu anda evin önüne kilitledim. Çarşıya dahi inemiyorum. Daha bundan 3-4 ay öncesine kadar 4-5 lira olan LPG şu anda 11 liraya dayandı. Mazotu söylememe zaten gerek yok. Siz hepiniz biliyorsunuz. Valla söylenecek hiçbir şey yok yani. Artık millet çığırından çıktı. Başımızdaki çığırından çıktı. En başta onu söyleyeyim. Bu kadar zam, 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 zam. Allah sonumuzu hayır etsin. Ama bu millet, ben bundan eminim ki seçimde, sandıkta gerekli zamları onlara yapacaklar. Şimdi yakıt olarak zaten hani sırf nasıl söyleyeyim, mazotu düşünmeyelim. Ne bileyim benzin düşünmeyelim. Ya geçen sene 22 liraydı Nisan ayında son aldığımda kömür, şu anda 75 lira. Ama TÜİK'e göre bu öyle bir şey değil. Biz yalan söylüyoruz. TÜİK doğruyu söylüyor. Vatandaşlara inemedikleri için, yani topluma inemiyorlar, halka inemedikleri için Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kağıt veriyorlar. Durum budur diyorlar. O da çıkıyor okuyor. 75 lira bir torba kömür. Yapmayın Allah aşkına, böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Onu bir tarafa. Ya bak hani bir vatandaş vardı, ben 50 lira tüp alıyorum, yakıt alıyorum diyordu. Ben o adamı çok merak ediyorum. Şu anda ne yapıyor acaba? Gene 50 lira kalıyorsa ben ona söyleyeyim, gideceği yer 30 kilometre. Daha fazla gidemez. Gittiği yolda yaya kalır. Vallahi geri de gelemez. Teşekkür ederim.